Diewro'dan herkese selamlar arkadaşlar. Abi oraya iki takım indi. Valla şu an eve inen yok gibi. Şöyle biraz loot yaparsak onları indiririz arkadaşlar. Bakayım şuralarda loot var mı? Ulan silah yok. Arkadaşlar bugün sarı bölgeye ya da Firavun'a inmedim. Çünkü bayağı sıkıntı oluyor ya. Bilgisayar çok kasıyor. Hemen ölüyoruz. Dur lan şu altı lootladık mı? Gerek yok ya. Bir tane kask var. Abi şu balkonun çatısına çıkarsak adamlar çok rahat görürüz. Biz onunla 4x'im var. Vallahi çok güzel ikili. Biraz sıkıntılı ama olsun. Gördüm. Hadi. Tamam. Tam şu an var ya. Of. Güzel vurduk. Abi mermi çok geç gidiyor ya. Vallahi şu bizonun mermilerini biraz hızlandırsalar güzel olacak. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi o çocuk oradan geçecek. Geçerken indirebiliriz. Arkamda botlar galiba. Tamam, botu boş ver. Şu an bu adama fokuslanmamız lazım. Aha. Oğlum baygın niye sürünüyor ki sana ya? Ayaktaki adamın sürünmesi lazımdı. Gördüm. Ulan. Aha bak bak bak. Akıllanmamış. Oğlum. İlkini kaçırdık diye ikincisini kaçıracağız diye bir kaydı yok kardeşim. Abi bunlara yaklaşsam mı ya? İki takım vardı ama. Abi olsun ya, yaklaşalım. Buradan bir ekmek yememiz lazım. Bu arada tılsımımız yok arkadaşlar. O yüzden biraz böyle şey oynamamız lazım. Korunaklı mı diyeyim, nasıl diyeyim? Onu siz söyleyin. Bu arada abone olup yorum yapan, like atan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınız çok önemli. Her videoda söylüyorum. Vallahi yorumlarınızı eksik etmeyin. Abi şu lazeri taktım ama bana dişli bir silah lazım bak. M200 yok lan, M762 idi bu. <laughs> M249 nerede çıktı? Bir dakika şu çocuğa oynayacağım. 3 düel yelek. Hadi bakayım. DBS mi? Abi şu an var ya 10 numarayız. Yakın fight için 10 numarayız. Kardeşim koşarken vurursanız ayıp edersiniz. Bu arada bunlar birbirine gider hadi. Bak duydum. Oo, baygını gözümün önünde çekti. Kardeşim 3 saniyelik bir bomba. Patlar mısın? Vallahi patladı. 365 duman. Kardeşim duman oldun bu arada. Şunu bir çeksek güzel olur. Şu lootlarda ne varmış? Bu tüh Enes. Bu duman. DBS'le oynamaya devam edeceğim. Oo, Cevdet'in lootu güzelmiş. <laughs> Cevdet böyle çok sempatik bir isim değil mi arkadaşlar? Var mı acaba bizi izleyenlerden Cevdet? Abi bayağı bir 7.62 mi oldu? Bu arada bu adam bayıldı. Kaldırmaya falan gelmiş olabilir. Bak vallahi gelmiş oğlum. Ya bu oyunu okuyoruz ya.
Ama bu beni biliyor galiba. Bak, aa görmüş lan. Çok yedi. Buggy'si de var adamın. Oo bir dakika. Tepede de var. Abi onun sniper'ı var herhalde. Yanlış görmediysem. O çocuk çok tehlikeli ama 3 tane kaskımız var zaten. Şu tepeyi vurursak. Oy bayağı yedi. Buggy rushlıyor. Gel kardeşim. Ulan. Ana adam bot ezdi. Abi dur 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 dur. Aynen tepede kar 98 almış. Şunu baymam lazım. Oy çok iyi. Tamam. Şu an bayağı bir sıkıntıya girecekler. Bunlar 3 kişi herhalde. Bir dakika. Bu yukarıya gidebilir. Aa. Oğlum adam buraya geliyor. Direkt rushlayacaklar herhalde. Aynen bu da oynuyor. Abi orta kalacağım. Şunu halledebilirsem diğerinin güvenini kırarım. Kardeşim al bak şu bombayı. İçeri girdi. Lan dışarıda mı? Abi ses içeriden geliyor. Ne alaka? Tamam bu baygın, dur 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 dur. Diğeri de geldi. Direkt tutuyor muhtemelen. Dur. Molotofla yakarız. Bir tane şu soldan, bir tane şu sağdan açacağım. Hadi oğlum. Aha. Tamam. Üçü de öldü. <laughs> Abi molotofu var ya, öyle bir attım ki çocukların hiçbir şansı yoktu ya. Ah be kardeşim. Bunlar biraz önce vurduğum adam. Bak duman olan adam. M4'ü varmış abi. Artık M4'e geçme vakti. Şu 6'yı şuna taktım. 7.62 açacağım arkadaşlar. Ama alabilirim, dur. Ya bazen çok fazla geliyor 7.62 ya. Şu an alacağım. Bu kadarı yeterli bizim için. Şunu bir 3'e çekeyim. Şu eklentileri de M4'e takacağım bu arada. Abi şu ilerideki Firavun'dan bir tane tılsım alsak çok güzel olacak. 5 kilimiz var. Vallahi eksi yemek istemiyorum. Bu arada as otoritesindeyiz arkadaşlar. Oy. Oha oha ne olmuş lan? Beni gördüler mi? Aynen beni görmüşler. Kardeşim. Hayatınızın hatasını yaptınız bu arada. Ha bunlar kaç kişi ya? Oğlum ne yapmışlar lan burada? Aha. Onu vurmayacağım. Bu açıktakini vururuz bak. Şuna güzel bir sprey. Hadi lan. Lan hayır lan. Ulan. Abi. Lan bu adam yatarken vurduk onu. Hadi gari hadi gari.
Lan düş be. Yok abi yok. Vallahi düşüremeyeceğiz. Deli oldum ya. O ne biçim sprey. Vallahi bayağı bir kötü sprey attık arkadaşlar. O şurada lootlar 90 tane 556'm var. Şuraya bir tane sis atayım. Aa, adam arabaya koşuyor. Lan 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 kaçamazsın. Hadi. Tamam. Şunu çekmem lazım. Ulan sistem bayağı vurdum. Abi orada kaç takım var? Oo, adamda MG falan var ha. Abi şu kiri çaldırmazsak güzel olur. Aa, kayada da var, bir dakika. Onu gördüm. Kardeşim ne bak? Eşat. Ulan ağaca cover aldı erkek. Tamam sefa. <laughs> Bana bak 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 bak. Oy, AVM'si var. Lan dur lan. Abi bunlar uzak mesafeden olmaz. Şöyle bir yakına gireceğim. Hem de Firavun'dan artık şey almam lazım. Tılsım almam lazım arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar süresi vardır ama. Bunlar beni gördü mü acaba? Buraya girmemişler herhalde. Karga falan yaşıyor. Gördüm. Ulan karga git lan bir. Oğlum. Adam ne sprey attı. 70 metre garanti patlatırız onu. Lan dur lan. Lan. Oo, adam patladı bu arada. Ya abi şu karga olmasa rushlayacağım da. Abi deli edecekler ya. Bak mumya da geldi. Abi baygını kaldırmıştır bile ya. Of. Ya şunlara kadar gereksiz bir şey yok arkadaşlar ya. Ne gerek var abi? İşte koymuşum bura bir tane firavun şeyi tapınağı. Niye içine canavar koyarsın ki? Vallahi anlamıyorum ya.
I got supplies.
Çok saçma. Oo, tılsım buldum. Tamam. Çok iyi abi. Bunlara oynasam mı ya? Şu bombayı da aldım. Bir dakika. Abi. Bunlar ne yapıyor ya? Ben anlamadım. Dur. Şu yukarıdan görürüz arkadaşlar. Lan motormuş. Gördüm.
Abi şu en sağdan bakabilirim bu ara. Kardeşim. Aha. Motorun yanında bir arkadaşlar. Arka gelmez herhalde. Gördüm. O da motora gidiyor herhalde. Oo. Abi bunlar 3 kişi. Biri motorun yanında pusuyor. Göstermiyor ki. Çocuğu bir kere gördüm, bir daha görmedim. Oo, biri en sola geçti. Biri yine motora atladı. Motor alacak. Alırsa vurduk. Lan sis atıyor ya. Bak bak bak. Oy headshot dedi. Ah be. Abi bunu patlatırız. Lan kaçıyorlar. Şarjörü değiştirmem lazım. Dur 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 kaçma. Oy. Oy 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 oy. Çok iyi. Abi şunu çekeyim hemen. Hadi lan. Abi hemen buggy ile oraya açalmam lazım. Gitti mi? Yok, gitmemişler. Oo, sis attı abi, hemen açı. Abi bunlar iki kişi kaldı herhalde. Lan kaçmış olabilir mi ya? Sisi attı kaçtı herhalde. Oo, kaçmamış. Lan dur lan. Oy oynuyor. Lan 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 dur. Abi yerim çok kötü. Kaçmam lazım. Şu tepeye alırsam. Allah dur lan dur lan dur lan. Lan. Oğlum. Oğlum bana ateş etmeyecektiniz lan. Aha. Oy çok güzel. Çok güzel abi. Hemen hemen rush, hemen rush. Oğlum bana ateş ederseniz hayatınızı kaybedersiniz bak. Arkadaşlar arkadaşını direkt açıkta tutacak, o yüzden ezmem lazım. Lan. Oy. Ulan ulan ulan. Az daha gidiyorduk ha. Abi MG'si var ya. MG'sini belki alabilirim. Dur şöyle bir cam basayım. Abi az da ölüyorduk ya. Ulan var ya mouse dönmedi ya. Abi MG ile bir şeyler yapmamız lazım da şu sağda bir haritada iz çıktı ama. Oo adamlara bak lan, çatıda geziyor. Abi oradan uzak geçmem lazım. Lan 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 lan. Oha. Lan lan lan. Açıkta kaldım. Abi bu çocuklar tehlikeli. Ulan adam hemen lastiğimi patlattı be. Abi kaçacak bir yerde yok ki. Aa aşağı atladı. Lan arabaya bindiler. Kaç kişi lan o? Rushlayacak abi. Rushlarsa çok güzel olur abi, dur. Şöyle kaçıymış gibi yapayım da rushlasınlar. Vallahi geliyor.
Oy, iki baygın mı? Vallahi iki baygın. Abi zaten 3 kişiydi herhalde, yanlış görmediysem. Şuradan bomba gider mi? Oynayacağım abi. 3 kişiydi muhtemelen. Şunu da bir atayım. Abi iki baygın aldığımız için oynamamız lazım. Kaldırmış olamaz. Solda baydıydım. Aynen bak arabanın orada. Tamam bu tek ya. Kardeşim şu molotofu da atayım. Hadi be. Ulan. Lan bombanın vakti mi be? Abi. Arkadaşlarım öldü mü oğlum, ne oldu? Abi oynamam lazım şuna. Oha. Oha adamlar 4'müş lan. Oğlum ne alaka ya? Artı 9. Güzel. Abi bunlar 4 müydü? Oha. Lan adamlar 4 çıktı ya la. Ana. Vallahi 3 sandım arkadaşlar ya. Şansa bak ya. Bende de şans yok. Evet arkadaşlar 11 kill 2377 hasarlar. Çok güzel maçtı abi. Vallahi arkadaşlar adamı 3 sandım. Bilmiyorum çok tuhaf ya. Böyle hiç 4'müş gibi hissettirmedi yani gelişleri falan. Bir şaşırdım açıkçası ama olsun güzeldi. Ya rushlamasak falan yine alana falan ölecektik ya da işte kaldıracaktı yine öldürecekti. Her türlü ölecektik. Vallahi elimden geldiğince iyi oynamaya çalıştım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. İzleyen, abone olan, like atan, yorum yapan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.